Binlerce sene yaşasak, bütün zamanımızı, gecemizi, gündüzümüzü ibadete verip de şükürle, hamdle, ibadetle geçirsek dahi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun hakkını ödeyemeyiz. Mümkün değildir. Evet. Fakat yapabildiğimiz kadar ne yapalım? Gücümüz ne kadarsa o gücümüzü son noktasına kullanalım. Son noktasına kullanalım ki Cenab-ı Allah Celle Celaluhu tam olarak kabul etsin. Erhamur Rahimindir. Lütfu keremi çoktur. O bizi yarattığı için bizi bizden daha iyi biliyor. Hakkıyla yerine getiremeyeceğimizi biliyor. Evet. Tamam, hakkıyla yerine getiremiyorsanız yapabildiğinizi yapın. Eksik olanları ben kabul ederim. Yeter ki benim rızam için yapın. Yeter ki ihlasla yapın. Yeter ki sıddıkla yapın. Evet. Dürüst olun. Bana karşı dürüst olun. Kendinize karşı dürüst olun. İnsanlara karşı dürüst olun. Doğru sözlü olun. Evet. O çok önemlidir tabii. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu dürüstlüğü nasip etsin cümlemize inşallah. Ee, sıdkı nasip etsin. Ki sadık olalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi sıdıktan bahsettiği zaman değil mi, kişi mümin doğru yapa yapa, söyleye söyleye, doğru konuşa konuşa, evet, hem amalinde hem efalinde hem sözlerinde e, doğru tabi e, yapa yapa Cenab-ı Allah'ın indinde doğrulardan yazılır. Neuzubillah, onun tam tersi işinde dalavereci olan, dürüst olmayan, konuşmasında dürüst olmayan, e, doğru konuşmayan, yanlış, yalan konuşan, ibadetinde dürüst doğru olmayan bir insan bunu böyle yapa yapa devam ederse, neuzubillah, Cenab-ı Allah'ın indinde kezzaplardan yazılır, sayılır. Allah muhafaza. Evet. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu sonumuzu hayretsin. Dürüstlükten ayırmasın bizleri. Sıdıktan ayırmasın. Evet. Husn-ı huluktan ayırmasın. Tabi bunlar birbirlerine bağlı olan şeylerdir. Birisi olursa diğeri de olması lazım. Evet. Bir binanın direkleri gibi. O bina o direkler üzerinde duruyor. Evet. Birisi yıkılsa o bina tehlikeye girer. Allah muhafaza. Nasıl namaz e, umadü'd-dindir. E, dinin direğidir tabii. Direk yıkılırsa, namaz olmasa o bina her an yıkılabilir, Allah muhafaza. Onun için e, dikkatli olmamız lazım. Ha, bugün yarındır e, hayat. Geçici bir hayattır. Evet.